Bugün sizlerle yeni bölümümüz olan, yeni serimiz olan hole shoot oynayacağız. Yanımda İsmail, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Play diyoruz. Hadi oyna.
Bekle.
Ne oldu? Tamam. Kulaklığı taktı. Hop. Hayır. Gol, gol attı Lüy.
Dakika bir gol bir arkadaş ya. Sen de oluyorsun ha. Geçer mi? Geçmez. Piya.
<laughs> Nereye oğlum bu git.
Hadi be. Tepene uçacağım şimdi ha. Kaleci gol attı.
Ye. Dedi sadece. Tamam.
Al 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 al. Yemeyeceğiz. Oo. Dışarı. Öf. Arkadaşlar, size de oyun oynarken reklam giriyor mu ekranına?
Yorumlara yazın.
Çünkü ben çok sinirlenirim. Aslında hiç olmayacak. Normal oyun oynayacağım. Oo, uçtuk. <laughs>
Oha, hepsi birbirine girdi.
Ve maç bitti arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay.